Bu 2001 sonrası dünya ekonomisindeki büyüme, bu krize kadar olan durumdu. 2009-2010 rakamları da var fakat güncellemedim. 2009 ve 2010'daki rakamlar düştü. Fakat 2011 ve 2012'de 2008 rakamlarına geldik. Yani şu anda dünyada ihracattaki, dünya ekonomisindeki büyümeler, dünya ekonomisi işte %3'ler civarında ortalama, gelişmiş ülkelerde bu rakam %1'ler civarında, gelişen ülkelerde işte Türkiye'nin içinde bulunduğu 8 ülke, Çin başta olmak üzere %5 ile 10 arasında bir büyüme sürekli son 10 yılda gerçekleşti. Dünya geliri de işte milyar dolar, yani 60 trilyon dolarlık bir rakamı milyar diye okursak trilyon diye okumamız gerekir. Dünya ticaretindeki gelişmelere bakarsak, dünya mal ticaretindeki gelişme işte 16 trilyon dolar civarında bir mal ticareti söz konusu. Bu 12 milyar dolarlara düştü. Şimdi tekrar 16 milyarlar civarına tekrar çıktı ama biliyorsunuz ki iş firma sahipleri sürekli tekrar bir recession diye hep vurgulanıyor. İşte çift dipli bir kriz yaşanma ihtimalini sürekli balyoz gibi kaşığımıza atıyorlar. Bu rakamların içerisinde dünya tekstil ve konfeksiyonun payına, tekstil ve konfeksiyonun dünya ticaretinde işte 16 milyar dolarlık bir rakam konuştuğumuzda, 16 trilyon özür dilerim, yani bir rakam konuştuğumuzda dünya tekstil ve konfeksiyon ihracatı 623 milyar dolarlık bir rakam. Bunun içerisinde tekstil ve konfeksiyonun aldığı pay, bizim aldığımız pay %4 civarında. Yani ülkemizin aldığı rakam, burada Türkiye rakamını unutmuşum. Türkiye'nin aldığı pay %4 civarında. Yani biz tekstil ve konfeksiyonda %4 civarında bir paya sahibiz. Dünya tekstil ve konfeksiyondaki rakam Türkiye'nin işte 20-25 bin civarındaki bir rakam ve oradaki payımız da %2.62. Bunun şimdi teknik tekstile bakalım. Türkiye'nin teknik tekstil dış ticaretine baktığımızda dediğim gibi bu rakamlar bir takım GTİP numaralarını kabullenerek yazılmış bir rakam. Ki bu rakamda dikkat ederseniz ithalat artışı ihracat artışından daha hızlı bir trend gösteriyor. Ki eğer biz teknik tekstilde eğer herhangi bir, yani burada 1.2 ile 1.4 milyar dolar arasında bir ihracatımız var.
Ama ithalatımız da neredeyse o rakamı yakalıyor ve gidişata baktığımız zaman bu makas önümüzdeki 5 yıl içerisinde biz eğer teknik tekstilde önlem almazsak teknik tekstilde ithalatçı bir ülke durumunda olacağız. Onun için yani bu konuda bugünkü konu itibariyle bunu vurgulamakta fayda var. Tabii burada teknik tekstil ürünleri isimlerini, detaylarına girmeyeceğiz ama bunların belli bir kısmının mesela Türkiye'de duble yol yapımı, hükümet bu konuda övünüyor birçok noktada, evet yani haklılar ama o yollardan hepimiz geçiyoruz. Onların da önemli bir kısmının hemen bozulduğunu hep birlikte yaşıyoruz. Dolayısıyla bunlar da teknik tekstilin, en azından geotekstilin kullanılması teknik şartnamelerle teşvik edilebilir. Ama bugün hemen teknik şartnamelerle bunu gündeme getirirsek sadece ithalatçılara gün doğar. Dolayısıyla oturup teknik tekstilde biz önümüzdeki, onun için bu iş adamlarının, derneklerin, bilhassa birliklerin tim vasıtasıyla bir birlik olup eğer hükümet nezdinde lobi oluşturulabilirse burada özellikle kamunun, çünkü kamu büyük adımlar yapıyor. Aynı şekilde inşaat sektöründe işte TOKİ dediğimiz büyük bir inşaat sektörü var ki TOKİ'nin dışında da Türkiye'de büyük bir inşaat sektörü var. Bunlarda bu ısı yalıtımına yönelik işte biliyorsunuz belli maddelerin Avrupa ile birlikte yasaklanması ve yeni maddelerin yalıtımında kullanılması, özellikle çatılardaki su yalıtımında zaten kullanılıyor. Bunlara bir düzen getirilip bir teknik şartnameye dayandırılsa, dolayısıyla bunların zorunluluklarını belli kademe içinde geçirileceği tekstil dünyasına ilan edilmiş olsa, tekstil yatırımcısı bu noktada alımı gördüğünde yatırım yapar. Dolayısıyla bunların hemen yani imalatı olmadan zorunlu gelmek yerine kademeli zorunluluğu, böylece bizim kendi yerli yatırımcımıza bunlara yatırım yapma imkanı verilebilir. Bunların bir kısmında da dönüşüm çok kolay. Yani yalıtımla alakalı olanlarda non-woven üreticisi bir ülkeyiz. Avrupa'nın fason non-wovencusuyuz. Bunların bir kısmına sadece zift bütan kaplaması yapılıp paketlendi. Bu dokuma içinde non-woven olarak da kullanılıyor. Ve şu anda biz non-woven üreticisiyiz. Fakat uygun non-woven bunun için üretmiyoruz. Yalıtım yapan firmalar bu non-woven'ı yurt dışından, belli gramajdakilerini yurt dışından getiriyorlar. Burada işlem yapıp ülkede satıyoruz. Yani olay içerisindeki takibimiz çok az. Onun için bu noktada ben lobinin yapılması gerektiği kanaatindeyim. Evet, bunu da rakam olarak söylediğimizde işte teknik tekstil ihracatının Türkiye tekstil ve konfeksiyon ihracatı içindeki payı %5 civarında. Halbuki dünya ortalaması %25 ise bizde de bu %5 civarında kalmaması lazım. İşte ülkeler için Japonya'da yani her 100 kilo lifin 45 kilosu teknik tekstilde kullanılıyor. Almanya'da yine 40 küsur.
Amerika'da 30, Brezilya'da 50. Tabii bu düşük, biraz ambalaj sektörü ağırlıklı. Bunlar Textile Intelligence'dan aldığım ve R&D Report diye dergiden aldığım kaynaklar. Çin için iki kaynak, ikisi birbirine konflikt, neredeyse iki katı. İkisini de koydum çünkü akademisyen arkadaşlar var. Ben 20 derim, 37'yi gören almıştır. Ben 37 derim, 20'yi gören almıştır. İki tane birbiriyle konflikt eden ama yani ben 20'nin değil 37'ye çıktıkları kanaatindeyim. Buradan da Çin'e çok sürekli giden, orada teknik tekstili takip eden firma olduğuna bunun. There is a two numbers over there, 20 and 37, and then two is reported almost in the same time in the different magazines. So I have put two numbers over there, and I just gave some explanation why I have put these two numbers. Although they conflict each other, so they have some source for them. So I just came and I was explaining. Ve Türkiye oldukça düşük rakamda. O zaman yani bizim tabii yani bütün tekstilin teknik tekstile dönmesi mümkün değil. Zaten teknik tekstil bir niş market, bir uç market, katma değeri kendi içinde değişen, ne bileyim bir tıp tekstilindeki bir damar üretimiyle ambalaj tekstilindeki bir çuval üretiminin katma değeri aynı değil. Ama her ikisi de teknik tekstil. Yani Brezilya'da mesela çok yüksek miktarda ambalaj tekstili var. Orada %50 gibi ama biliyorsunuz Brezilya'da işte dünyadaki son 10 yılda hızlı ekonomik büyümesini gerçekleştiren 8-10 ülkeden bir tanesi. Şimdi Avrupa Birliği'ndeki rakamlara bakarsak, Avrupa Birliği'nde teknik tekstiller %23,5 civarında 2003 yılı rakamı, giyim tekstilleri %43,5, geri kalan da mekan tekstilleri %33 civarında. Şimdi 2008'deki rakam, Eurotex'in rakamı bu. Aşağı yukarı mekan tekstillerinde bir değişiklik olmazken giyim tekstillerinden teknik tekstillerine %33 gibi ki bu Avrupa Birliği ortalaması. Yani bizdeki rakamın %5 olduğunu düşünün. Şimdi aynı yıllarda bizim rakamlarımıza bakalım. 2003 Türkiye'de giyim tekstilleri %66 ki bu rakamı da hepiniz aşağı yukarı tahmin edeceksiniz. Çünkü biz tekstil ve konfeksiyon dediğimizde tekstil artı konfeksiyon rakamını hep birlikte söylüyoruz. Aslında bunun büyük kısmı konfeksiyon rakamından oluşuyor. Bakın %4'ten işte %5'e çıkmış 2003 ile 2008 yılları arasında. Dolayısıyla bizim burada bunun tamamının teknik tekstili değil ama ilk hedef işte önümüzdeki 10 yıl içerisinde bunu %25'e çıkarmak gibi bir hedefimizin olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi bölgeler itibariyle dünya teknik tekstil üretimlerine bakacak olursak milyon ton noktasında bunlar. <clears throat> Şimdi 2050 yılında dünya nüfusunun 4'te 3'ünden fazlası uzak doğuda yaşayacak. Şu anda bile yarıdan fazlası zaten uzak doğuda yaşıyor. Yani Çin nüfusuyla Hindistan nüfusunu, Endonezya nüfusunu, Japonya nüfusunu koyduğunuzda zaten aşağı yukarı 3'te 2'ye yakın bir, dolayısıyla nüfusun olduğu yerde tüketim de üretim de daha fazla. Dolayısıyla Asya'da ki Çin bu noktada en büyük üretici Japonya'dan, Amerika ikinci büyük, Avrupa ve diğerleri işte ancak Amerika'nın yaptığı kadarını yapabiliyor. Dolayısıyla bizim nerede olduğumuzu bilmemiz açısından bu karşılaştırmayı yapmakta fayda vardı. İşte Kuzey Amerika'daki rakamlar, teknik tekstillerin hangi alanlarda büyüme gösterdiğini, Güney Amerika'da işte biraz önce bahsettiğim rakamı, toplam tekstil üretiminin %50'sini teknik tekstiller ki Brezilya bölgenin %70 talebini tek başına karşılıyor. İşte ambalaj tekstilleri, ev tekstilleri, taşıt tekstilleri, tıbbi tekstiller. Mesela bizim şu anda en çok ihraç ettiğimiz ürünlerin başında taşıt tekstilleri geliyor. Çünkü taşıt sektöründe alımlar merkezi oluyor. Satışlar da daha en çok aldığımızların başında da gene taşıt tekstilleri geliyor. Çünkü otomotiv yabancı markalı üretimler olduğu için merkezi aldıklarından hem en çok sattıklarımızın başında hem de en çok aldıklarımızın başında geliyor. İşte Uzak Doğu'da dünya nüfusunun %65'ini barındırması neticesinde hem bir pazar hem de bir üretim merkezi. Japonya işte toplam lig tüketiminin %45'i, Çin dediğim gibi toplam lig tüketimi %30, yani 37'sini ki bana göre daha artan bir rakam var. Güney Kore ve Tayvan iç talepleriyle büyümüşler. Kore özel bir ülke diye düşünmemiz lazım. 60'lı yıllarda bizim gerimizdeyken gelir açısından, 80'li yıllarda eşit iken şu anda bizim 3 katı gayri safi milli hasılaya sahip. Onun için o ülkenin en azından 80'den şu son 30 yılda ne yaptığı doğru araştırmalı. Çünkü bizim de önümüzdeki 30 yılda o açığı kapatmamız gerekiyor. Burada bir rakam, yani bakın bu Arif Bey'in Bursa'daki bir firmanın sahibi, onun rakamı, oradan aldım. 2004 yılında Türkiye'de 2 milyon konfeksiyon istihdamıyla o zaman 14 milyarlık bir ihracat gerçekleştirmişiz. Almanya'da ise konfeksiyonda 120 bin kişiyle 20 milyar dolar ihracat gerçekleştirmiş diye. Bunu ben bir televizyon programından dinlerken not ettim, yazdım. Ya kaynağı Arif Özer'dir. BUSİAD'ın bir önceki başkanı, eski başkanı değil de bir önceki başkanı.
Evet, işte teknik tekstillerin genel tekstil içindeki payı %30, Almanya'da daha fazla, Avrupa için konuştuğumuzda. Bunlar da İngiltere, Fransa, Belçika, İtalya gibi ülkelerde bu oran yüksek, diğer ülkelerde bunların pazarları. Şimdi biz mesela bu Ege'nin dergilerinin birinde yayınlandı. İşte oradan aldım. Bu doğru bir yer. Yani siz de tekstil üretim firmaları bakın. Biz tekstilde, burası bizim ucuz sıradan seri üretim malları, moda yönelik mallar, pahalı moda marka, işte bunda fonksiyonel tekstiller diyelim en sonunda. Biz neredeyiz? Nerede üretim yapıyoruz? Firma bazında konuşmayın. Yani ortalama olarak bakarsak biz maalesef hala buradayız. Ben konfeksiyon ürünlerinin parça başına şeyine baktım. Daha önceden 4 dolar ortalama parça başına yurt dışına ihracat yaparken bir artış olmuş ama işte 6 dolarlar civarına çıkmışız. Yani toplam parça başına böldüğümüzde bir %50 bir artış var ama yani küçük bölgenin içerisinde %50 bir artış var. Yani rakamı işte 0 ile 100 arasında bir rakam belirlediğinizde 4'ten 6'ya çıkmak %50 bir artıştır kendi içinde ama düşük bölgenin içerisinde bir yerden bir yere ötelemektir. Dolayısıyla bizim katma değeri yüksek ürünlere geçme zorunluluğumuz şart. İşte bu da mecburen araştırma ve geliştirmeye para harcamakla, araştırma ve geliştirmeyi bilinçli yapmakla, inovatif ürünleri hedefleyerek çalışmakla gerekiyor. Bunların isimlerini muhtemelen daha sonra David de bahsedebilir. Açılış konuşmasına geçti. Bu 12 tane sınıflama Messe Frankfurt'un sınıflamasıdır. Bunun dışında sınıflamalar da vardır. Yani bu bir standartta oluşma değil, bunun dışında da vardır. Bunların işte oranlarının ne kadar olduğu ile alakalı. Bu rakamlar dediğim gibi aksi rakamları görme imkanınız da var. Çünkü bunlara yönelik standart dünyada anlaşılmış, kabul edilmiş bir GTİP numarası söz konusu değil. Böyle bir çalışma var ama henüz sonuçlanmış değil. Onlar baz alınarak, bu da Textile Intelligence'dan aldığım bir rakamdı. Türkiye'nin teknik tekstil ihracatındaki 20 ülke, bu 2008'e göre dizdim. Yani bizim Almanya, Fransa, Rusya, İspanya gibi rakamlar ama sattığımız rakamlar işte 200 milyon en fazlası. İlk 10. yıl sattığımızda işte 40 milyon euro civarında. Yani bu 20 ülke işte sattığımız bu bugünkü rakam işte 1200 yıl. Bu senede 1400, 1.4 milyon civarında olacak olan bir rakam. İthal ettiklerimize bakacak olursak en çok Çin'den ithal ediyoruz. İtalya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Güney Kore'den şeklinde devam ediyor ülkeler bazında. En çok hangi ürünlere işte bu GTİP numaralarına bakarak aldık. Teknik 15 ürün en çok hangilerine bakmışız? İşte dikkat ederseniz Otomotiv tekstiline yönelenler büyük bir oranda işin içinde. Yine satın aldıklarımıza bakarsanız işte airbag'den tutun, işte farklı şekilde yine otomotiv var. Yani en çok sattıklarımız içinde de otomotiv tekstilleri var. En çok aldıklarımız içinde otomotiv tekstilleri var. Rakam olarak küçük. Şimdi 2023'te dünya ve tekstil konfeksiyon ihracat rakamları bugünkü değerinin iki katı. Biliyorsunuz 3 tane senaryo var. Bir tane kötümser senaryo, bir tane iyi senaryo, bir tane de moderate senaryo. Bu moderate senaryoyu baz aldım bir takım ileriye yönelik rakamlar çıkartırken. Ona göre 2023'te dünya tekstil ve konfeksiyon ihracat rakamları, yani 630 milyar dolar diye demin verdiğimiz rakam iki misli olacak. Yani 1.2, 1.3 trilyon gibi öngörülüyor eğer o moderate senaryo gerçekte olursa. Peki biz Türkiye olarak hem tekstilde hem de teknik tekstilde nerede olacağız? Var mı bizim böyle planımız? TİM'in yaptığı toplantıya katılan sanayicilerimiz oldu mu? Mesela orada evet bir takım rakamlar verildi biliyorsunuz o 500 milyarda ama hepsinin içi boş. Yani böyle şu projeye dayanın, şuna payalı vesaire değil. Evet bir rakam verildi. İşte halıcılar şu kadar dedi, giyimciler şu kadar dedi, tekstilciler şu kadar dedi. Ortaya bir rakam çıktı. Ama hiçbir projeye dayandırılmayan rakamlar. Dolayısıyla bunların her birinin mutlaka projeye dayandırılması lazım. Şimdi işte bu baştan işte bu sorunun cevabı için sadece tekstil için değil, Türkiye'de tüm sektörler için bir kere biz sektörlerimizi tanımlamış mıyız? Hangileri ülkemizin kalkınmasında, sürdürülebilir kalkınmasında, ki sürdürülebilir kalkınma da yani devam eden bir kalkınma ama altında bir şey yatıyor. Gelecek kuşakların ihtiyaçlarını harcamadan, ipoteka almadan kalkınma. Gelecek kuşakları borçlandırmadan kalkınma, sürdürülebilir kalkınma. Biz sektörlerimizi, bizim için hangi sektörler anahtar sektörler, hangi sektörler öncelikli sektörler? Bir kere bunları tanımlamamız lazım. Ondan sonra bunlar için de aşağı yukarı 3'te 2 sanayici ve 3'te 1'i de akademisyen ve bürokratlardan oluşacak şekilde bir akil adamlar topluluğunun oluşması gibi her sektör için Türkiye gibi bir ülkede 500 civarında akil adamlar grubunun her sektör için oluşması lazım. Bunlar da her sektörün işte alt kategorilerine, yani tematik gruplarına bağlı olarak işte 5 ile 10-12 arasında tematik gruplara ayrılıp belli çalıştaylarla 2023 raporlarını, projelerini hazırlamaları gerekir. İşte bunun tek bir alanda, yani bir yer tarafından gerçekleşmesi lazım.
Evet, şimdi yani bu Türkiye'nin strateji belgesi var. Yani Türkiye'de hiçbir şey düşünülmemiş değil. Yani çok güzel yazıyoruz. Yani ben bizi ilgilendiren kısmı işte sürdürülebilir bilim, teknoloji ve yenilikte yetkinleşmiş, üreten net katma değeri kendi beyin gücüne dayanarak arttırılabilen bir Türkiye. Kendi beyin gücü diyoruz. Şu anda Türkiye'nin, burada hocam da var ama Türkiye'de 4 milyon talebe var üniversitelerde. Bunun 1 milyon 50 bini 2 yıllık meslek yüksek okullarında, yaklaşık 3 milyonu 4 yıllık üniversitelerde okuyan, toplam 4 milyon. Peki öğretim üyesi, yani yardımcı doçent, doçent ve profesör sayısı ne kadar? 45 bin civarında, 43.900 falan ama 50 bin diyelim. 50 bin dediğinizde 4 milyonu 50 bine böldüğünüzde öğretim üyesi başına 80 öğrenci düşer ortalama. Bu feciat. Şimdi YÖK Başkanımız 110 bin öğretim elemanı diyor. Doğru. Öğretim elemanı ile öğretim üyesi farklı. Öğretim elemanı dediğinizde öğretim görevlisi, araştırma görevlisi, okutman, uzman, tüm kadroların hepsi giriyor. Şimdi iyi bir eğitimin yapılabilmesi, yani kendi beyin gücüne dayalı dediğimizde öğretim üyesi başına 20, araştırma üniversitelerinde de 10 öğrenci düşmesi lazım. Tabii meslek yüksek okullarını eğer ayrı entite olarak yaparsanız bu rakam birazcık daha düşüyor, 60'lar seviyesine düşüyor. Ama yine mesela mühendisliklerde bu rakam Türkiye ortalaması 35. Öğretim üyesi başına olması gereken rakam 20. Şu anda rakamı verdim. 2 yıl önce Amerika'da bunu araştırma geliştirme ile alakalı Türk öğretim üyelerinin bulunduğu bir dernekte hem üyeyim. Orada da konuşma yapıyorum. Türkiye'deki Ar-Ge faaliyetlerini anlatıyorum. Kendim aşağı yukarı 100-150 üniversitenin Türk öğretim üyelerine bakarak bir regresyonla interpolasyon yapıp yaklaşık 12 bin Türk öğretim üyesi var diye konuşmamda geçirdim Amerika'da. Beni durdurdular. Hocam bizim derneğimiz var. Bizim sayımız 20 bin dediler. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani ben kendi beyin gücü, biz beyin gücünü göndermişiz. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde 20 bin öğretim üyesi, Türk öğretim üyesi ne demek? Şu anda biz de 43 bin diyorum. 20 bin sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde. İşte bizim bu kaybettiğimiz değerleri geri kazanmamız lazım. Ben şahsen bulunduğum görevden dolayı geçen 6 ay içerisinde 15 gün her gün farklı bir eyalete uçakla uçarak rektör hocamla birlikte ikimiz Türk önce hem okul yöneticileri, geceleri de öğretim üyeleri toplantı yaparak ikna etmeye çalıştık. Yani belki bizim yaptığımız Neydi? Tırnakla bir şey kazımaya benzer ama biz meyvesini görmeye başladık. Yani biz üniversite olarak şu anda aşağı yukarı bu gezimden sonra 2'dir ilana çıkıyorum. Her birisinde işte 30'ar civarında öğretim üyesi ilana çıktık. 10'ar kişi yurt dışından geliyor. Yani biraz gidip ikna edici konuşmalar yapmak. Çünkü TÜBİTAK'ın vesairede bir takım teşvikleri var bu noktada. Dolayısıyla bizim beyin gücümüz eksik. Yani bu noktada sanayicinin, yani akademisyen arkadaşlarımıza kızmasınlar çalışmıyorlar diye. Çünkü çalışacak vakitleri çok sınırlı. Mühendisliklerde bir öğretim üyesi en az 4, 5, 6 derse giriyor, değil mi hocam? Tıp fakültelerinde bir derse 5-6 hoca giriyor. Onu da unutmayalım. Türkiye'de sadece tıp fakültelerinde çok iyiyiz. Bir öğretim üyesine 3,5 öğrenci düşüyor. Ki Amerika'dan biz zengin değiliz, Amerika'da daha fazla öğrenci düşüyor. Dolayısıyla doktor açığımız var ama tıp fakültelerine öğretim üyesi almıyoruz. Mühendisliklere, sosyal bilimlere dolduruyoruz. Yani bu noktada da bunu vurgulamış olayım. Bu da bir öğretim üyesi olarak benim şeyim. Dolayısıyla bu vizyon içinde bakın, bunlar hep güzel laflar. Katma değeri yüksek. Ne demek katma değeri yüksek? İşte teknik tekstiller bunun içinde ama teknik tekstillerin dışında klasik yaptığımız tekstillerin fonksiyonellik kazandırarak onlara da katma değer elde etmek mümkün. Yenilikçi, işte onlara bir takım fonksiyon kazanıp daha önceden olmayan özelliklerini üzerinde koyabilmek. Rekabetçi, hem rakam açısından hem de pazarda yer bulabilme açısından. İleri teknolojiler içeren, dolayısıyla bu ileri teknolojiler dediğimizde yani yapılması çok kolay olmayan, yani sizi hemen taklit edemesinler yani bir takım şeylerde. İşte bunları arttırmamız gerekiyor. Tüm sektör, bunlar tekstil sektörü de dahil. Bu vizyonun gerçekleşmesi için rekabet üstünlüğü, yaşam kalitesinin yükseltilmesi, işte sürdürülebilirliği sağlanak ülkemize kalkınma, bilgi üretmek, ekonomik ve toplumsal faydaya dönüştürme yeteneğinin oluşması ve işte bilgi ve iletişim teknolojileri altyapımızın güçlendirilmesi diyoruz. Bütün bunların hepsi kendiliğinden olacak bir şey değil. Bunun için bir ulusal ortak konsensüse varmamız gerekiyor. İşte bu Avrupa Birliği'ndeki platformlarda burada kısaca özetlemeye çalıştım. Onlar Mart, yani bizde 2023 vizyonu var. Biliyorsunuz Avrupa'da da 2020 vizyonu var. Bu 2020 vizyonu için Mart 2000'de Lizbon'da başlıyorlar. Ve Avrupa teknoloji platformlarını oluşturuyorlar. Ben de bunları bizim 2023 için Türkiye için niye aynısını örnek almayalım? İşte yapmayı istedikleri, bakın önce yani bu 2000 başladıklarının ilk 2 yıl öncelikli ve anahtar sektörleri belirlemişler ve her bir sektör için teknoloji platformlarını oluşturmuşlar. Ve bu teknoloji platformlarının her birisine bir sivil toplum, yarı sivil toplum örgütünü, bu bizim ihracatçı birlikleri gibi eşlendirmişler her bir sektör için.
Avrupa Konseyi'nin Araştırma Bakanlığı diyelim, yani o konseydeki yere, her biri onunla birlikte çalışıyor ve bu platformlar 2020'ye yönelik tüm araştırma planlarını ve projelerini hazırlıyorlar. Ben de Avrupa'nın 2020 tekstil ve konfeksiyonun geleceği için, projesi için 3 yıl tam 28 ay yazları çıkartırsak arka arkaya bu projenin hazırlanması için toplantıya gittim. Zaten ondan sonra biz ülkemizde bunlar niye yok diye kendi kendime hem dış ticaret müsteşarlığı başta olmak üzere şimdi de TİM'e bununla alakalı bilgilerimi aktarmaya çalıştım. 2000-2005 yıllarında 31 sektör için teknoloji platformu oluşturmuşlar Avrupa'da. Bunlar için işte stratejik araştırma planlarına katkı koydular. 7. çerçeveye aynı şekilde şimdi 8. çerçeve bunun için devam ediyor. Burada da isimleri koydum. Bakın, hidrojen ve işte yük hücreleri teknoloji platformu, nano elektronik gibi burada 30 tanesi herhalde buraya sığdırmıştım. Bunlardan bir tanesi de işte tekstille alakalı The European Technology Platform for the Future of Textiles and Clothing diye ETP, FTC diye geçen konular. Şimdi burada tabii amaç işte sektör paydaşları arasında belirlenen hayata geçirilmesi için teknolojik gelişimin sağlanması, paydaşları araştırma ve yenilikçiye yönelten ortak bir stratejik araştırma planı ortaya koyarak Avrupa Birliği'nin rekabet gücünün arttırılması hedefleniyor. Niye aynısını biz kendimiz içimizde yapmayalım? Çünkü biz hep yapıyoruz bunu. Yani bu platformları oluşturuyoruz kendi aramızda küçük küçük. Bu Denizli'de de ben internetten baktığımda bu Denizli'de de böyle birkaç platform oluşturulmuş ve raporda yazılmış. Ve bunlar gidip tek tek bakanlığa da sunulmuş veya ilgili bakanlıklara tek tek de verilmiş. Ama herkes aynı şeyi yapıyor ve hiçbir tanesi etkin bir şekilde kullanılmıyor. Burada platformun paydaşları, sanayici, araştırma enstitüleri, kamu yetkilileri, finans kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarının bunun içerisinde olması lazım. İşte vizyon dokümanı, stratejik plan ve uygulama planlarını ortaya mutlaka koyması gerekiyor. İşte ben bunun en azından 2004-2021 hazırlanmasına, etkide katkıda bulunmasını düşünüyorum. Yani bunları eğer bir hayata geçirme imkanımız olursa 2014'ten itibaren, yani önümüzdeki 2012'nin sonuna geldik. 2013 yılında bunu gerçekleştirebilirsek 2014-2021 yılı, çünkü bu bizim kalkınma planı 8 yıllık olacak Avrupa ile birlikte, hiç olmazsa onun kalkınmasını bu platformlar vasıtasıyla daha gerçekçi yaparız. Bu da işte tekstilin ve teknik tekstilin ilgili. Bununla alakalı 2006'da bir başlayan çalışma var. 5 tane, bunlardan bir tanesi de tekstildi, otomotivdi, elektronikti, gemicilikti ve bir konuda otomotiv ve tekstil için başladı ve çalışamadan bitti. Onun için bunları çünkü bir projenin bütçesi olmazsa ve de sahibi olmazsa o proje yürümez. Her birisine bir sahip, her birisine de bir bütçe verilmesi gerekir.
Burada benim önerilerim var. Ben bunu burada masaya bırakacağım. Buradan arzu ederseniz şeye koyabilirsiniz. DETGİS'in sayfasına koyup paylaşabilirsiniz. Yani burada kendime göre işte yorumlarımı yaptım. Bunları çok da fazla vakit alıp bir de ikinci turdan bahsediyorsanız onlara temel misyonlarının neler olması gerekir? Bunları vurguladım. Bir miktar da teknoloji transfer ofislerinden çok bir nebze onlardan bahsedeyim.